Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere vizon renk yazmaya krem kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça zarif güzel bir model hazırlayacağım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, ilk olarak şöyle hemen ipimi sabitliyorum. Bir adet zürafamızı oluşturuyoruz. Zürafamın içine geri dönüyorum. Bu kısma hemen şöyle kirpik oluşturacağım. Ne büyük ne küçük. Şöyle orta boyutlarda kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içine hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Şu şekilde. Bu kısma bir adet boncuk alacağım. Krem kum boncuğumu aldım hanımlar. Hemen yapmış olduğum kirpiğimin şöyle tepe noktasına boncuğumuzu sabitliyoruz. Geri dönüyorum zürafama. Şöyle ipimi sabitliyorum. Yine aynı zürafanın içine yine aynı boyutta kirpiğimizi oluşturuyoruz. Şöyle kirpiğimi yaptım hanımlar. Şimdi bir adet boncuk alacağım iğneme. Bir adet boncuğumu aldım. Hemen kirpiğime şöyle ipimi sabitliyorum şu şekilde. Çok gev e, çok gevşek de bırakmıyoruz, çok da sıkı da bırakmıyoruz. Şu şekilde sabitledim. Şöyle boncuk oynayacak hanımlar. Bu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi dört adet boncuk alacağım iğneme. Şöyle dört adet boncuğumu aldım. İlk taktığım boncuğumu da yukarı çıkarıyorum. Hemen şu kısımdan hanımlar. Şöyle şu kısımdan tepe noktasında şöyle ilk taktığım boncuğumu da aldım. Tepe noktasında birleştiriyoruz bu beş boncuğumuzu da.
Boncuklarımızın içinden iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde iğnemi çıkarttım ve başa geri döndüm. İlk boncuğum ve ikinci boncuğumun arasına kirpiğimi oluşturacağım. Şu şekilde hanımlar kirpiğimi yaptım. Şimdi ikinci boncuğumun arasına şöyle kirpiğimi yapıyorum. Gerçekten oldukça zarif, güzel bir model o hanımlar. Videonun sonunda da yine sizlere modelimin ilerletilmiş halini de göstereceğim. Dilerseniz doksan santimlik yazmalarınıza, dilerseniz namaz örtülerinize yapabileceğiniz çok şık, güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz diyorum. Son boncuğumun arasına da kirpiğimi oluşturuyorum. Bu şekilde hanımlar güzel, hoş bir model oldu. Hemen şöyle iki, iki zürafa boşluk bırakıp üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Yine devam ediyorum hanımlar. üç zürafamızı yapıyoruz. Ve üçüncü zürafama tekrardan geri dönüyorum. Ben iki zürafa boşluk bıraktım. Siz dilerseniz daha da e, artırabilirsiniz zürafa sayılarınızı. Hemen bir kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Yine boncuğumu aldım. Tepe kısmına sabitledim boncuğumu. Ve yapmış olduğum kirpiğime, zürafama geri dönüyorum. Yine aynı şekilde bir adet daha kirpiğimizi oluşturup boncuğumuzu takıyoruz. Yine tepe noktasında birleştiriyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde ilerliyor modelim. Şimdi sizlere modelimin ilerletilmiş halini de paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Gerçekten oldukça şık. Bir o kadar da zarif, güzel bir model. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi siz ara e, zürafa kısımlarında artırabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz sık yapmışım. Siz dilerseniz de zürafa sayılarını artırabilirsiniz. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.